Adama demezler mi kemerin nerede diye amına koyayım. Kamu spotu veriyorsun madem.
İşte bak. Lah karı belane cezanı versin. Ne diyoruz? Renault Killer Man. İnanılmazsın ya. Chat zaten kilitlenmiyor amına koyayım. Sen nasıl bir ters salaksın kanka? Kamerayı çevireceğim.
Kuzen kart on bin T L. Sever mi Cenk'i mi uyandırdı? Kankalarla bir irtibat yok.
Işık kaçmış şimdi. Ne anlattım ben, ne oldu bilinmiyor yani. Ama başaracağız, yapacağız. Neyse okula kaçıyoruz şimdi. Görüşmek üzere. Aldım çantayı falan aldım. Sen çoraplar çekil şuradan. Renault ile okula mı gidilir demeyin. Renault Killer Man. <laughs> Arkadaşlar bu arabalar bile doksan milyar oldu artık. Araba alınacak gibi değil. Ne diyoruz? Renault Killer Man. Geliyor, eki geliyor benim. Kardeşim günaydın.
Merhaba, günaydın.
Ne haber?
Senden?
Bir şaşırdın. He? Bir şaşırdın.
Dur bir kendime geleyim ya. Beni köpekle çekseydin ya günaydın.
Günaydın. He?
Kendini görebiliyor musun şu an? Bakayım mı?
Nasıl? Al kanka.
Şaka sanıyorsun ama evlenme teklif edeceğim galiba kıza.
<laughs>
Daha haberi yok ama. Sen kardeşin içindeki tişörtü görmedin daha.
Almış işte. Bakayım arkadan bir gö dur göster bir.
İçindeki tişörtten bahsediyorum. Şimdi Heineken.
Heineken.
Tabii tabii.
Heineken.
Biz de böyle.
Ulan alkol içmiyorsun, Heineken tişörtü giyiyorsun ya.
E işte zaten tezatlık orada. Suratıma sokma ya.
Bir de şey oluyor bak.
Kamera böyle tavşan gibi çıkıyorum zaten.
Mesela bak kameraya bak bir. Hep oraya bakıyorsun. <laughs> Buraya bakamıyorsun. Bak.
Ha oraya bakmam lazım.
Kanka buraya bakman lazım zaten.
Kanka onlar zamanla otur. Oğlum bunu kapat o zaman. Ne?
E nasıl ayarlayacağım oradan netliği?
Gözün, kay gözün kayıyorsa.
Netliği nasıl ayarlayayım? Nasıl kardeşim? Akıyor değil mi?
Nerede lan o?
Şurada.
Ha çıkma, kayıtta mıyız şu an?
Kayıttayız. <laughs>
Arkadaşlar Sıtkı Koçman Üniversitesi'ndeki piyasamızın öldüğü gün. Oynat bakalım nasıl öldü piyasamız.
Kanka doksan milyar oldu ya.
Çek.
To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear.
Chat zaten kilitlenmiyor amına koyayım.
Oğlum harbi kilitlenmiyor mu araba?
Yok lan kitle.
Bak sivilcelere sürmedik fondöteni ya.
Kanka bak şunu şunu öğreteyim bak. Şuradan bak. Şöyle yap. Şurada netleme var bak şu. Nakit var mı lan sende, bunlar yazdı mı acaba? on beş dakika mı durduk biz?
Nakit.
Kaç dakika durduk?
Nakit var ya.
on beş dakika mı durduk biz? Kaç dakika durduk?
Nakit var ya.
Abla bana yazdın mı? Abla. Bana yazdın mı?
Bunun şeyi nerede? Arka kamerası.
Ha?
Arkaya alamıyor mu?
Nasıl?
Şu an beni çekiyor ya.
Sen nasıl bir ters salaksın kanka? <laughs> Kamerayı çevireceğim amına koyayım.
Diyeyim şu an. Ak Akatsuki'li Air Max'lerimi de çekeyim.
Cüzdan nerede lan benim?
Yaraydık muamelede gene amına. Tamam var ben de para devam. Muğla'nın tek güzel yeri bura merkezde. Şu sokaktan Starbucks mı Starbucks diyecekseniz diye değil.
Ne düşünüyorsun kanka Muğla hakkında? Aydın'dan gelen bir müptezel olarak.
Ama Muğla berbat bir şehir. Gelmeyin geldirtmeyin ama.
Oğlum deme öyle ama <laughs> şunu izleyecekler sana.
Ne oğlum, belediye başkanı telefon mu çekecek amına koyayım? İnfaz emri verecek sanki. Bok gibi şehir, Allah Allah, duyarsa duysun amına koyayım. İhraç mı edecekler beni memleketten? Bir bu arada şakasız buralar çok güzel. Bana şeydeki Bostanlı'daki ara sokakları hatırlatıyor İzmir'deki.
Ne oldu, bir terse döndün, R yaptın kanka.
Başkanım beni atma dışarı başkanım. Başkanım dur.
Herkes çok sıkıntılı ya bu trafikte amına koyayım.
Harbi oğlum herkes çok gergin lan.
Herkes
Bu arada arkadaşlar Muğla'da gerçekten gelirseniz görürsünüz. Çok ilginç bir kültür var. Arabalar yüzde bir milyon size yol veriyorlar. İsterseniz on metre gerisinde olun.
Hayatım olmuş zaten bir film, hayırdır.
burada. Dur bir dakika netleyeyim. Kanka güneş vuruyor sana.
Outfit alabilir.
Bey, biz bu işin bedelini ödedik, bedelini.
Evet, bu dövmenin e, hikayesini anlatır mısın bize?
Kanka bu adam benim canım babam, bu da kurşun yedim sol yanımdan.
Dövme mu lan, dövme bu amına. Gel kameraya dövme göster.
E, siktir git lan.
Dur.
Atar mısın? Yorumlarda insanlar belirtsin.
Ne?
Hangi dövme daha iyi? Bir de benim dövmemi çeker misin?
Bak.
Bu dövme mi lan? Bu bildiğin çizgi, düz çizgi. Bak bak dövme bu.
Şöyle şunu da al. Sen şunları dövme diye gösterme zaten.
Gösteremiyorum ben. Sen geç o işi ya, geç o işi. Bak bu Johnny Depp'te iyiyiz.
Nasıl, çok mu iyi çok mu faça?
Baya. Çok faça kanka.
Harbi mi diyorsun? Orman Genel Müdürlüğü.
Bu kanka vlog olmadı, bu tanıtım oldu.
Tanıtım tabii ki de.
Tabii tabii. İlk videomuz tanıtım.
Muğla'ya, ya Muğla Üniversiteye gelecek olanların bilmesi gereken on şey.
Aynen.
Bir, çok paran olması amına koyayım. Sendeyiz. Muğla'ya üniversite okumaya gelecek olan e, yeni gençlere tavsiyeler var. Bir, çok pahalı, çok paran olması lazım.
İki Renault'la gelmeyin kanka. Varsa da gelmeyin abi.
Olmayan piyasanız ölüyor.
Aynen.
Üç,
Evler çok pahalı, deli gibi parayla gelin aynen.
söyledik onu kardeşim.
Onu söyledin mi?
Üç.
Bir daha üç olsun kanka, tek kuralı olsun.
Tamam, dört. Senin için dörde geçtim senin için. C H P İl Binası, Muğla İl Başkanlığı. Okulun arka tarafı. Şöyle hastane falan var üst taraflarda.
Çok böyle bir büyük şehir gibi değil de küçük tatlı bir kasaba havası var diyebilir miyiz?
Evet.
Bence diyebiliriz. Küçük tatlı bir kasaba havası var.
Başka bilmiyorum kanka ya. Anlatacak bir şey, çok bir şey yok. Araba kullanıyorum ya. Trafiğe dikkat etmek lazım Muğla'da. O yüzden çok anlatamıyorum.
Aa, kamu spotu.
Sen anlat. Tabii.
Kamu Adama demezler mi kemerin nerede diye amına koyayım.
<laughs> Peze.
Kamu spotu veriyorsun madem.
İşte bak. Göster göster tabelalara göster Tuna. Kale, Denizli, Antalya.
Birazdan cehenneme gireceğiz şimdi. İlk sağdan sağımızı yaptık.
Şu an paralel evrene geçiş yapıyoruz arkadaşlar.
Aynen. Boyutlar arası yolculuk. Cehenneme geliyoruz şimdi. Var mı hiç Renault'la Kötekli vlog çeken? Al sana içerik.
Oo, Renault ile Kötekli'de bir gün geçirme.
Ha, amına koyayım, herkes Mercedes'iyle geliyor Pablo'nun önüne.
Tabii.
Renault'la gelebilen var mı? Bu challenge amına koyayım arkadaşlar. <laughs> Renault'la amını sikeyim. Renault. Evet, K Y K yurtları arkadaşlar. Kız yurdu, bu da erkek yurdu olması lazım. Sol taraf ölü. Bak bir şey yok hala henüz, o yüzden çekmiyorum. Işıklar da büyük ha.
Aynen.
Askeriye gibi harbi bitmiyor amına koyayım.
Kanka içinde her şey var lan. Carrefour'sa falan var. Carrefour'u yani var. Carrefour'u yani var.
Carrefour mu var?
Carrefour var karşım içinde.
Oğlum. Dükkanlar başladı arkadaşlar. Klaplar, mılaplar, şeylere, yoğurtçu parkına geliyoruz.
Yoğurtçu Parkı burası. Yoğurtçu Parkı.
Netlik alamadık. Klaplar, klaplar kaçtı, sıkıntı yok.
Net kal.
Klapları gelince de görürsünüz. Başladık abi. Kötekli burası. Cehenneme hoş geldiniz. Yoğurt, yoğurtçu parkı.
<laughs>
Bu park bu amına koyayım. Biraz tuhaf ama bu kadar işte. Kafeler başladı şimdi.
İnsanlar bakıyor dışarıdan, adamların elinde <laughs> kamera var ama altında Renault var.
Baksın ne olacak? Burada, burada, burada sağ.
<laughs> Kamera zaten anasını satayım Renault'un yarı fiyatı.
Aa, burada İbiş Market, İbiş Market. Hemen reklam, sponsorluk alırız belki İbiş Market'ten. Arkadaşlar İbiş Market yedi yirmi dört olmasa da, ha, zoom'u buldum sonunda. yirmi dört olmasa da bu sabah beşe kadar falan açık sanırım. Sonra kapanıyor, bir daha sekiz gibi falan açılıyor anladığım kadarıyla.
Aynen.
Günlük cirosunun ben yirmi binden az olduğunu düşünmüyorum.
Buradan sağa dönüş var.
Sen ne düşünüyorsun?
Nerenin?
İbiş Market'in.
İbiş Market bilmiyorum ki oğlum ben.
Günlük cirosu en az yirmi bin olan bir yerisi.
Adam vlogda anlattığı bak ya. İbiş Market'in günlük cirosunu anlatıyor.
Şu e, hemen sol tarafta internet kafe var. Eğer oyun falan oynuyorsanız, benim gibi bağımlıysanız Kötekli'ye girer girmez sol yapıyorsunuz. Campus Game Arena gösterir zaten herkes. Der var. Pablo Mablo. Biz de Pablo'ya oturacağız şimdi. Üst tarafta Burger, Popeyes, Yemen. Burası da Kötekli'deki ana kampüsün giriş kapısı hemen bu yolun sonu. Şöyle gösterelim.
Tuna eski evin göster, eski evini göster be.
Pablo'nun içinde üç beş çek. Şurası eski evim arkadaşlar. Kirasını üç katına çıkardıkları için.
Çekil bakayım kanka bir. Cebine baktın mı iyice?
Baktım baktım, yok cebimde.
Oğlum. Kanka YouTuber'lar harbiden böyle nasıl gidebiliyor ya şöyle tutup da. Nereye gidiyoruz lan?
Oğlum genelde kameramanlar oluyor zaten adamların amına koyayım.
Ama ilk başlangıçta oğlum illaki öyle çekiyorlar.
Tabii o da var. Genelde zaten vloglar böyle oluyor.
Nereye gidiyoruz?
Şey Pablo'ya oturalım ya. Gölge ya orası şu an.
Şunu açtığımda illaki oraya bakıyorum ya. Kanka şu dövmecide mövmecide bir dövme mi yaptırsak ya Kötekli'de? Ha? Avro gelince.
Burada yaptırmam kanka, dövmeyi İzmir'de yaptıracağız Sinan'a. Ben halledeceğim onu.
Tabii.
İstiyor musun? Ben içecekleri alırken çekeceğim.
Aynen aynen kanka.
Bunları bak ben öğretmeyeceğim sana.
Çek. <laughs> Ben sana çek dedim. Zaten kendin çekemezsin. Zaten çek dedim. Bak beni çek dedim, tamam mı? Ben utanırım diyor. Kardeşim artık utangaçlık yok. Artık utangaçlık yok. O devir bitti Tuna. Başka bir devir başladı.
Ha öyle mi? Tamam kanka.
<laughs> Ha öyle mi? Tabii tabii. Boş ha, Kötekli de boş yani.
Sen akşam gör burayı da o zaman söyle aynı cümleyi.
Tamam akşam dolu oluyor da abi sabah da olması lazım. Paralel evren yani sonuçta burası. Cehennem, cehennem.
Şu an ya, yazdan yeni döndük ya, hala yaz, insanların uyku düzeni hala bozuk. Kışın bu saatte de adam okuldan geldiği için yine burada oluyor.
Aynen. Şu müziklerden inşallah telif yemeyiz ha.
Yok ebenin amamı.
Yiyebiliriz. Vallahi yiyebiliriz. İçeceklerimizi içelim.
Biraz
Sen okula da gelmiyorsun ya şimdi.
dersim yok çünkü.
Aynen benim var. Ben gitmesem mi acaba ya kanka?
Bence bir git.
Ha? Gideyim görüneyim mi bir? Sen kanka? Valorant mı?
Evet. Valorant'ın okul takımındayım.
Bayağı da iyi oynuyorsun ama ha.
Evet. Şu anlık İmmo üç dört yüz elli puan. Avrupa iki K'dayım. Genel sıralama. Ama bilgisayarım yok. Olsa Radiant'a kasardım.
Hatırlıyor musun sarhoşken kanka Valorant'ı bulamadığımı?
Çok güzel çıkıyor ha şu an.
Hatırlıyor musun sarhoşken Valorant'ı bulamadım senin bilgisayarda? <laughs> En köşede sağdaymış anasını satayım. Tuna'yı uyandırıyorum böyle. Kanka diyorum bu Valorant nerede? Yok arkadaşın arkadaşın. Çocuk geldi buldu Valorant'ı.
Sen harbi Cenk'i mi uyandırdıydın? Tolga'yı mı?
Yok kanka o geldi. Tam kapıdan girdi. Kanka ne yapıyorsun dedi. Kanka gel Allah aşkına dedim bak şu Valorant.
<laughs> Videodasın oğlum.
Ne videosu lan?
Bir şey demek ister misin insanlara?
YouTube kanka YouTube.
YouTube, YouTube'dasın.
YouTube vlog mu? Günaydın.
Güzel.
Doğulu güneş. Başladı bizim mesai.
Ne içiyorsun?
Ne haber kanka, hoş geldin.
İçeceğini de tanıt. Ne içiyorsun?
Ice filtre.
Okey. Güzel yapıyor mu burası Ice Filtre'yi?
Ya. Yok güzel ya.
Tavsiye ediyor musun?
Hayır.
Okey abi. Teşekkür ederiz.
Güzel.
Gacılar güzel.
Eğlence güzel. Tavsiye ediyoruz ya.
Sen ne okuyorsun kanka?
Ben İngiliz Dili Edebiyatı okuyorum.
Oo, daşakla daşak.
Biraz yabancı dil şeyi nasıl sizin o fakülte? Biraz ondan bahset bize.
Edebiyat, Edebiyat Fakültesi çok güzel. Hele yazları özellikle daha güzel oluyor. Hava sıcak oluyor tabii.
İsmin neydi kanka?
<laughs> Yusuf, Yusuf kanka.
İsmin neydi kanka? Yusuf Soy.
Efendim?
Soy, soy isim?
Koca adam.
Instagram?
Yusuf koca adam. Direkt.
Kuzen kart çıkartıyor.
Kuzen kart on bin T L.
<laughs>
İnternet kafeye geliyorum.
Ara Murat abi ayırt bir masayı bir aylık kanka.
Fi'ye gidelim o zaman ya.
Akşam
Tamam var oğlum akşam.
Kaç çıktı Kuzey?
Ne? yedi bin beş yüz.
Kaç çıktı? <laughs> yirmi beş.
Aynen.
Başını da çek.
Aynen.
Bankaların beni gördüğü yerde vuracağını teyit edelim. Ziraat adam tuttu. Ziraat Bankası'nın tetikçileri var. Kara listede en yukarı Tunahan Pekmezci yazıyor.
Çıktı mı?
Tunan oku.
Kaç para çıktı lan? on mu?
Herkes şok olsun.
Kaç çıktı?
üç bin kredi çıkıyor. Öneriyor yani üç bin.
üç bin.
What?
Al kanka. Al kanka.
Aldım kanka ya.
Finans Bank'ın diğer bankalarla bir irtibat yok. <laughs> Bilmiyorlar galiba.
Medeniyet şeyiz.
Çünkü, çünkü Ziraat arayıp beni sorsalar sakın sakın yabancı Ziraat, anladın mı? <laughs> Tunahan Pekmezci arayacak, sakın sakın uzak durun amına koyayım derler yani.
Çıkart çıkart kanka. Çıkart çıkart.
Bir şey diyeceğim, bana gerçekten bin liraya vermedin değil mi?
Ne yapacağız ya çıkartıp?
Çıkart oğlum, ne bileyim yani, boş ver.
Borç batağındayız zaten ya.
Harcı.
Geldi mi onay?
Çıktı mı?
Harika. <laughs> Kalbimi nasıl körelttim atmış.
<laughs>
Tarih yirmi bir Eylül.
Sen bunun üstüne bir senaryo yazarsın ha.
Tuna da aldı.
Kaçtır? Tunahan Pekmezci. Red.
Red mi? Bir dakika, bir dakika.
Ne oldu aga?
Geri ver kardeşim.
Hayat böyle tekrar tekrar bir de böyle geri geri.
Geri ver. <laughs>
Hayatım bunun üzerine kurulu, yemin ederim hayatım.
İnanılmazsın ya.
Her zaman her şeyde böyle vizyon, vizyon kanka. Tam aha diyorum oldu.
Sen kuzen.
Ya.
Çok teşekkür ederim.
Ne oldu? Red mi geldi?
Dur lan dur. Kırma.
Kuzen dursun, hatıra.
Ne yapayım bunu kanka? Bir anlamadım.
Bugün hatıra.
Biz becereceğiz herhalde ya bu YouTube'u. Ha?
Ne dedi?
Biz becereceğiz herhalde dedim bu YouTube'u.
Bakayım, aldım mı kaydı, aldım, tamamdır.
Nasıl şey yedin ama kanka? <laughs> Debut.
Evet.
Debut. Bu arada, bu arada hafta sonu belki Aydın'a gideceğiz. Bir vlog akacak orada. Kardeşimin memleketi. Bakalım orada nasıl bir misafirperverlik yapacak?
Takip.
Nerelere götürecek?
Ya Ay Aydın bizim, sen ona sıkıntı yapma da.
A- abinin şeye gideceğiz mi? Sahnesine gideceğiz mi lan?
Tabii gideceğiz.
Valla.
David People'da grup ne var ki?
Nivake.
Ne var ki?
Nivake.
<laughs> Muğla yedi sekiz şivenizin kaymasına müsaade etmeyin.
<laughs>
Buldum amına koyayım.
Gelevatı.
<laughs> Muğla'da şivesi olmamaya dikkat edin.
Gelevatı. Sen ne diyordun kanka? Nahor'da mı ne? Lah karı belane cezanı versin.